Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba yarışları yapacağız. Arabaları güç testi. Parkurlarımız var. İlk birinci arabadan başladık. Kötü arabalardan güzel arabalara geçeceğiz. Lamborghini falan filan öyle güzel güzel. Şimdi bakalım. Hemen birinci arabamıza bakalım. Şöyle geçelim. Hız hız testi. Orta, orta hız arkadaşlar. Hemen döneyim. Şurada şöyle hemen bir yer var. Hemen girelim. Bakalım. Birinci Antep zor. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci Antep'te direkt arabamız kaldı. Şimdi arkadaşlar ikinci arabamız güzel bir şey benziyor. Baksanıza. Boyu arkadaşlar ne diyor? Bayağı hızlı bir arabaya benziyor. Dediğim gibi de var arkadaşlar. Yürüyoruz bile atıyor. Şöyle bir iç ekrandan bakalım ya. İç mekan. Hemen köy içi bir sürüş yapalım. Köy içi. Köye turist geldi. Bak bak. Hemen şuradan yanına. Evet, şimdi gördüğünüz üzere güzel bir şekilde gidebiliyoruz. Köy yollarında sürüyoruz. Driftimizi attık. Yola giriş yaptık. Arkadaşlar abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Bakın gidiyoruz. Hoppa! Bir dönüş. Hemen giriş. Arkadaşlar iki araba da patladı. Çok güzel oldu. Arabalar yok olmuş oldu. Devam edelim. Yok lan birisi yok olmamış. Polis arabası şimdi güçlü bir şey benziyor. Güzel bir şey. Alarmları ötüyor. Alo merkez 1 merkez 2. Dur abi takılı kaldık merkez 3. İç ekranı güzel bir şeye benziyor. Yalan değil. O yanında bir şapkan var. Alalım. Arkadaşlar biraz yavaş bir şey. Drift atabiliyor. Çok da yavaş değilmiş. Orta işte ya. Bunun gibi bir şey. Güçlü bir arabaya benziyor. Maşallah bu da gitti. Hepsi gidiyor teker teker. Şimdi arkadaşlar bayağı güçlü bir arabaya geldik. Bu araba acayip güçlü. Dev gibi. Kamyon arkadaşlar. Bunun yıkılması imkansız. Arkadaşlar merak etmeyin. Öbür arabalar geldiğinde ben buraları tazeleyeceğim. Yani güzel daha şey yapacağım. Bunları tekrardan yapacağım. Hadi. Çıktık gibi. Şimdi zor Antep'teyiz. Ve arkadaşlar Bir birinci oluyor. Yarışma arkadaşlar bunlar biliyorsunuz. Dur. Biraz sorun oldu. Arkadaşlar bunlar da elimize gelen parçalar. Ben de anlamadım. Aa, şatkan geldi. Güzel güzel. Bunun mermisi olacaktı be. Sıkacaktık. Mermisi de vardı. Şimdi alması uzun sürer. Arkadaşlar devam ediyoruz. Öbür arabalara geçeceğiz. Bir tane buradan geçebilen oldu. Güzel bir arabaymış. Bu da sağlama benziyordu. Oha, takabiliyoruz lan. İki tane lastik taktım maşallah. Benzin de yok kalmamış. Güzel arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi son bir arabadan bir tane de başka var mı ya? Varmış varmış. Bir tane daha varmış. Arkadaşlar mafya arabası. Yine aynı arabaya benziyor bu. Aynısını koymuş olabilirim. Özür dilerim arkadaşlar aynısını koyduysam. Deneyelim ama biz yine. Direkt bu şansını kaybetti. Çok kötü. Arkadaşlar bir sürü tekerlek mekerlek geldi ya. Şimdi büyük bir kamyon gibi, traktör gibi bir şey var. Ve motor var. Arkadaşlar motorda şansı denemeye hiç gerek yok. Boş verin, geçemem. Motor geçelim arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Bu gitmiyor arkadaş. Arkadaşlar boş verin, biz buna geçelim. Değişik bir araba. Otobüs. İnmek isteyenler için işte oha, bir tane daha varmış. Bu okul minibüsü var. Hadi. Oh, hadi. Hadi lan. Geçtik. Burada mı bittin? Cidden burada mı bitiyorsun? İnanılmaz bir şey. İnanamıyorum. Dur çıktı. 10 tane de demir parçacı aldı kendine. Arkadaşlar hemen.
Şöyle burayı güçlendirelim biraz. Daha arabalarımız var çünkü. Böyle güzel oldu. Arkadaşlar tekrardan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle videolar seviliyor diye bunlardan çekiyorum çok. Hemen arkadaşlar otobüs geldi çocuklar. Otobüsün ben yenebileceğini düşünüyorum. Hemen siz de seçin kararınızı. Yenebilmek diyenler kazanacaktır bence. Arkadaşlar ben hemen öbürkü Antep'te geçip geliyorum. Merhaba arkadaşlar, döndüm. Şu monitörü elimize alalım. Yeni yer yaptım ve döndüm. Bakın burası. Buradan geçiş yapabilen araba. Bu ne ya? Ekran bulanık mı? Uyuyalım biz. Ve yemekler koyduk. Arkadaşlar ilk araba olarak hangisi var? Porsche 911. O müthiş açılan kapısıyla hemen şuraya gidelim. Bir test sürüşü. Hemen test sürüşüne çıktık. Arkadaşlar Porsche biraz severim. Test sürüşünde de güzel bir araba. Allah giriş yaptık, giriş yaptık. Birinci uçuş sergiliyoruz. Allah! Buradan kurtulmam imkansız, monitör çekelim. O bu varken her şeyden kurtulurum ben. Hıza bak. Bunun da gücü yetmiyor ki beni çıkartmaya. Hadi bastır. Öbürkü arabamız. Yine bir Porsche herhalde.
Güzel bir Porsche benziyor bu. Hemen bir test sürüşü daha. O köye uçarak gidiyoruz. Oo! Arkadaşlar dayanıksızmış. Böyle sayalım. Şimdi bir tane daha. Bu da mı Porsche? Bu da Porsche. Porsche'lar bilmiyor. Ama arkadaşlar Porsche çok güzel. Çok güçlü o araba. Porsche de hemen gidiyor arkadaşlar. Bu ne? Rolls Royce. Rolls Royce en dünyanın en iyi arabası. Sürelim. Götürelim. Çalarlar ama neyse. Rolls Royce de sağlam değilmiş gibi gözüküyor. Bir Rolls Royce daha var arkadaşlar. Yanlışlıkla koymuşum. Her neyse bunu test edelim. Keşke arabalardan iki tane koysaymışım ya. Birisini sürmek için, birisini test için yaparım. Arkadaşlar sayılmıyor bu maalesef ki. Hakemlik yok bizde. Mesela yarış yapanlar vardı. Onlardan şimdi giriş yaptım. Hiçbir şey yok, tamam. Rolls Royce hızıyla beraber geçti. Biraz drift atalım ya. Rolls Royce'u mahallede sürüyorum ben. Rolls Royce. Ezerim geçerim sizi. Allah! Uf! Nasıl be? Patlasan artık araba. Arkadaşlar bu Rolls Royce çok sağlam çıktı. Ben niye çarpacağım diyorum şuradaki büyük ev. Uf! Patlamıyor lan araba.
Ölmüyorum. Beni tek kurtarabilecek bu işin içinden bu. Aa! Lan! Arkadaşlar, ben kapattığımda direkt Rolls Royce'e binmiştim yanlışlıkla. Bir baktım kapattığım gibi bakın Rolls Royce çıktı direkt. Rolls Royce direkt çıktı kapattığım gibi. Bakın burayı da derli geçtim. 2-3 ekmek, ekmek köylülere dağıtırız. Allah'ım fakir fukara. Fukara. Al ye. Al ye. Alın abi kim alırsa. Şimdi abi ben Rolls Royce'umdan biraz arkadaşlar full Rolls Royce sürdük. Zamanı kaybetmememiz lazım biliyorum. Part 2'sini de çekeceğim onun için. İzlemeyi unutmayın.